Merhabalar, Reyhan'ın Ev İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pandispanya yani yaş pasta keki nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Şimdi karıştırma kabıma dört adet yumurtayı ve bir su bardağı şekeri alıp güzelce bir karıştırıyorum. Yumurtanın rengi açılana kadar yani beş dakika kadar çırpıp geliyorum ben. Evet, bu şekilde. Daha sonra içerisine kabartma tozunu, vanilyayı ve yarım çay bardağı kadar ılık suyunu ekleyip bir su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar daha unu ekleyip güzelce çırpıyorum. Kıvamı bu şekilde. Daha sonra kalıbıma yağlı kağıdımı koyuyorum ve kenarlarını kesiyorum. Hamurumu boşaltıyorum. Önceden ısıttığım fırında alt üstü kızarana kadar pişirip geliyorum ben. Benim kekim pişti. Soğuyunca kalıbından çıkarıyorum. Yumuşacık, fısır fısır bir kek. Çok güzel. Görüyorsunuz yumuşaklığını. Bu şekilde. Ben dolaba kaldıracağım bunu. Yani buzdolabına. Ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra arasına poşet koyup streçleyeceğim. Bu şekilde. Bunu yapın yapın dolaba atın hanımlar. Hazırca çıkarırsınız. Hemen süsleyiverip çocuklarınıza ikram edersiniz ya da misafirlerinize. Ya dilerseniz hemen pastanızı yapabilirsiniz. Bu şekilde streçledim. Etrafında açık bir yer kalmayana kadar bu şekilde yapıyorum, sarıyorum. Evet, benim kekim hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.